Evet, bu benim. Bu da benim. Benim. Şimdi asıl olayımıza dönelim. Asıl olayımız gayet basit. <laughs> Hayatta kalmak. Ha, anladın? Asıl olayı bir insanın Minecraft'ta ne olabilir ki? Hayatta kalırsın. Bu kadar. Gerçekten. Bu kadar. Tık. Ateşin üstüne atlayalım derken yandık. Evet, yatabiliyor muyuz? Yatamıyoruz. Niye? Çünkü şu an gece değil dostum diyor. Atın var. Okey. Şu domuz sanki işkence görüyorsan bağır.
Help me!
Sakin ol. Burada bir yatak var mı? Dayı, beni evine alır mısın? Saatli... Dayı izin verir misin? Teşekkür ederim. Küfür eder gibi hissettim ama neyse. Sen ne satıyorsun? Söz senden clay. Söz senden clay alacağım. Söz. Ama onun dışında... Oğlum bu iyiymiş. Neden köylülerin evini yağmalamayalım ki? Bir dakika, bu şey işe yarıyor değil mi? Biz şimdi bunu alınca böyle sağa tıklayınca... Ha, kopyalamaya yarıyor değil mi bu? Okey. Şunu aldığım gibi geri koyacağım. Aşağı in. Yani benim şu an buradaki olayım tam anlamıyla sadece bir yerden zombi geliyor ama nereden olduğunu bilmiyorum. Hayatta kalmak. Çünkü neden olmasın? Çünkü seviyoruz Minecraft. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Abi ben her böyle ağaç kazdığımdan sonra taş bulmak için ooo. Bu iyiymiş. İyiymiş bu. Bu iyiymiş. Ben oraya bir dalsam şöyle bir dalsam. Adam burada ölür mü acaba? Ah! İyi iyi güzel iyi iyi. Nereye çıkacağım? Buraya çıkacağım. Sen 4 emerald'a... O ne ya öyle? Dayı sen buradayken... Hay sen miniciksin. Ya git. Bir şey diyeyim mi? Bura diğer evlerden daha iyi. Sana sağ tıklayabiliyor muyum? Balta vereyim. Balta dediğim de kazma yalnız ha. Altın çizerim. Aha. Dayı sen varla yok arasında bir yer... Oo. Üst katı var. Ya siz hiç misafirperver değilsiniz ki. Aa demirci. Hı? Ya hı. Almam yani. Çok pahalı. Ya dayı benim bildiğim demircilerde şey olması gerekmiyor mu? Bu ne oğlum? Çift kapı. Yaşıyorsun bu hayat. Benim bildiğim demircilerde kıyafetler olur. Altın materyaller olur. Bir şeyler olur. Ama bu arkadaşta yok. Bir tık züğürt galiba. Bir Minecraft ne kadar hızlı bitebilir ki? Yani ne kadar hızlı bitebilir? Kaç bölümde bitebilir? Her şeyi yaparak kaç bölümde bir Minecraft'ı bitirebilirsin? Her şeyden kastım böyle abuk subuk farmlar tabii ki değil. Yani İlla ki farmlar var da abuk subuklar değil. Mesela tavuk farmı gerekli bir şey. Neden? Tüy elde ediyor. Gerekli. Bir domuz farmı ne gerek var? Ne gerek var? Sen kask. Dayı helal et ha. Aldım bak. Şş, helal et.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Az önce demiştim kıyafetler oluyor falan filan. Var. Öncelikle açlığım var. Ey köylüler. Yemek barınağınız yok mu? Yemeği neyden? Teşekkür ederim. Dayı bak bunları aldım. Yatağını almıyorum. Çünkü arkamdan sövmeni istemem. Bunu pişirebiliyor muyuz acaba? Oo, ışıklı mışıklı ha burası. Bakayım. Ah, teşekkür ederim. Bak yemek dedim, yemek çıkmaya başladı. Görüyor musunuz? Oha, Minecraft'ta iskele mi vardı? Villager'ların. Gerçekten mi? Dayı bu bildiğin iskele. Nasıl ya? Güzel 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 güzel. Dayı şunu da alayım, malum kitaplık yapacağız. Şeker kamışı. Lazım oluyor. At orada Mevlana gibi dönüyor ama olsun. Dön dön çekinme. Ben bakıyorum diye şey yaparlık yapma. Özgürlüğüne kurtardım. Kavuşturdum diyecektim ama kurtardım dedim. Niye ben dedim? Pumpkin vereyim. Okey. Şu ne? Çam. Abi bu köy gittikçe ben az önce buradan gelmedim mi? Evet, az önce buradan geldim. Ama Blast Furnace'ı çalsam nasıl olur? Bunun yerine bunu bırakıyorum. Sen beni seviyorsun. Ben seni biliyorum. Ama bu köyleri de bir yandan kaybetmek de istemiyorum. Ki nanayı yemeyelim sonradan. Şunlardan bir seed çıksa nasıl olur? Abi bak. Bak şu manzarayı görüyor musunuz? Tam olarak şu noktaya. Güzel bir ev gider. Güzel bir ev gider. Tam şu noktaya güzel bir ev. Mis gibi. Ama ondan önce kaç tane odun var? 16. Tabii ondan önce bizim bayağı bir odun toplamamız lazım. Her zamanki saçmalık, Minecraft'ta ilk gece nasıl hayatta kalınır? Hayır bu değil. 2 blok altını kaz, üstüne blok koy. Bütün geceyi orada da geçirebilirsin yani, o kolay. Sen kayıp mı oldun? Bir yumurta da yumurtanı alayım bari. Bu arada ben buraya yerleşeceğime göre bu ağaçları buradan def edebilirim. Ama sen bir yere de gidemiyorsun. O zaman yine arkadaşım, adın ne olsun senin? Bunun adı Chucky. Şu kanlı bebek Chucky vardı ya, böyle elinde sapık bir şekilde insanları doğrayan, bıçakla kolay koşan. Bence Chucky olsun. Eline de bir tane bıçak verdik mi mükemmel olur. Kesinlikle yani mükemmel olur. O zaman biraz odun toplayıp geliyoruz. Ev yapacağım kardeşim ya. Bunun başka bir açıklaması yok. Şunu aldım. Şimdi benim burayı düzlemem lazım, öyle değil mi? Beni terk edersen seni öldürürüm. Ben bir şey konuşuyorum burada. Ne kadar saygısız. Şşş. Hiç dinliyor mu beni? Ne olur bir yumurta versen. Ölür müsün? Bana kıçını dönüyor. Bana kıçını dönüyor. Terbiyesiz. Hey, kurtlar mısın artık? Rica ediyorum. Lütfen. Oğlum bak tip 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 ses geliyor. Beni şey yapma. Kömürümüz var mı? Yok. Haha. Bir tık tırstım. Bir tık. Böyle bir tık. Çubukları alalım. Sapling'i alalım. Sen yani benimsin yani. Senin gidebilecek bak. Bak bende ne var. Bak bende ne var. Ya senin sahibin benim. Şunu aldık. Koyduk. Tıkladık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane koyuyoruz. Odun olsun. Odunla kömür yapalım. Kömürle Meşale yapalım. Meşaleyle etrafı aydınlatalım. Sen de artık bir sıçar mısın? Zahmet olacak. Bunu vereyim. Bir kere vereyim. Belki karnın doyar sıçarsın. <laughs> Ne olur sıç. Lütfen. Yalvarıyorum. Hayır, belki sana çocuk getireceğim. Belki buraya bir Chucky çiftliği kuracağız. Yağmur mu? Cidden mi? Teşekkür ederim. Zaten kötü gidiyordu. Bir de diyorsun ki al yağmur. Bir de bununla oyna. 3 taneyi pişireyim, 4 taneyi ekerim. Ver şunu da. Dayı zaten zor görüyorum. Zaten zor görüyorum. Neyse burada yaratık doğmasın da başka bir şey. Bu ne lan? Lan sapık. Sapık mısın? Bak seninle dost olabiliriz. Seni büyütüp yetiştirebilirim. Seni öldürecekti. Ben kurtardım. Üstad sakin ol bakayım. Sakin ol. Bir yatak almadık. Evet hata yaptık biliyorum. Ama bulacağız bir yolunu. O yüzden öncelikle al bir odun daha pişir şunu. Ben şu an buraya ne yapabilirim biliyor musun? Böyle en temizinden. Ah! Teşekkür ederim. 4. Bunu da ekebiliyor muyuz ya? Ben merak ettim. Bu ekiliyor mu? Ekilmiyor. Kemiğim var mı? Yok. Peki ben bunu pişirebiliyor muyum? Pişiremiyorum. Direkt gömüyorum yani. Gömeyim ben ne yapayım? Teşekkür ederim. Minnettarım. Ama bunu şimdi kullanmayacağım. Neden diye sorma. Ya da kullanayım mı? Bana kullan der gibi bakma. Susar mısın? Dikkatimi dağıtıyorsun. Kardeşim, sen her zaman lazımsın. Sen git yakacak olarak kullan. Sen tabii ki gel. Sen de tabii. O zaman klasik olarak şuradan bir girişimiz yok mu? Abi inşallah tavuk düşmez aşağı. Arkadaş biraz macerayı seviyor da. Şükür kömür. Tabii şuraya da bir tane şunu koyuyorum. Bir kere kömür toplayıp bir daha toplamamayı düşünüyorum. Aslında bir dakika, etrafta şu tarafta şey sesleri var. Bu tarafta mı? Bu tarafta mı? Galiba bu tarafta. Evet bu tarafta. Yaklaşıyorum. Hissediyorum. Hey, sanki bir tık kör olduk. Yüreğim geldi sana. Burada şey olsa var ya. Ah! Ah! İstediğim şey. Merhaba. Merhaba. Galiba ballıyım gene. Gene ballıyım. Evet. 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 Bir dakika, kaç tane oldu? 4 tane olmuş. Okey. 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 Dayı siz bir sakin olun bakayım. Bir sakin ol. Sakin ol. 6 tane olsa iyiymiş. Birazcık torç için malzeme alayım. Şu an kafamı ütülüyorsunuz mesela. Şu an ütülediniz mesela. Şuraya bakayım. Kırıldı. Evet belliydi zaten bunun olacağı. Okey. Okey. Şuraya bakayım. Ha bu bir alttalar değil mi? Aa buradalar. Evet. Şurayı bir kapatalım. Gerilimli anlar yaşıyor gibi hissediyorum. Çünkü görüntü paketinden dolayı ben birazcık rahatsız oluyorum. Evet mesela burası. Burayı uslu bir çocuk olup kapatıyorum. Kıramıyorum. Neden kıramıyorum? Çok mantıklı bir açıklaması var. Kazmam yok. Seni alıyorum. Ben burayı kaybeder miyim ya? F3, F2. Okey. Hadi bakalım. Aksiyonun dibine vurmaya hazır mıyım? Bunları tabii ki de alacağım. Çünkü ben raylı sistem yapmayı çok seven bir insanım. Bunda da iskele yaparız. De yine varsa aşağıda var, anladım da yani benim o aşağı inmem için birazcık... Aa şurada bak. Bak bak bacağı gözüküyor bak. Kapışalım mı? Hadi gel. Hı?
Come fight me. Come fight me. Come fight me hadi. Gelsene. Delikanlısınız ya. Bir dakika. Benim şimdi şuradaki iplere ihtiyacım var. Bu bir gerçek. İplerden birazını cukkalasak. Oo. Kanka sen. Sakin ol Johnny. Sakin ol. Sakin ol. Aferin oğluma. Sanki ses şu taraftan geliyor. O yüzden. Nerede oğlum sizin spawner'ınız? Ha, burada var mı? Yok. Senden iyi bir XP kalırım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. XP'leri alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şu an benim tek sıkıntım yemeğim yok. Ama ipim var. İp demek olta demek. Ok demek. Sonra iskele demek. Yapılarda iskele bayağı işimize yarıyor. Abi burada bir tane daha mı spawner var? Abi kılıç bitti ya. Aa dur, ayrım var. Oğlum bak böyle bir şeylerin yürüdüğünü ben hissediyorum yani. Bir sesler geliyor bana. Şu an rahatsız oldum. Kulağım karıncalandı. Bu ne? Saygılar, ben gidiyorum. Şuraya şöyle ekstra ışıklar koyabilir miyiz acaba? Geliş gidiş yolunu bilmem açısından. Bir kafamda sanki bir tık ütülenme olmuş gibi hissediyorum. Bir dakika çözeceğiz. Ver. Kazmam buradayım. Tamam sen burada kal. Sen burada kal. Sen buraya. Tamam. Şu tavuk önemli. Yumurta önemli. Dayı bununla şey aynı yer mi acaba? Dayı bir gelirsiniz belki anlaşabiliriz. Sakin. Sakin. Zehirlenmeyeyim ama yani duvardan vuruyorsun kardeşim yani. Küstüm oynamıyorum. Bu ne? Ver. Abi ben sizin... Oha spawner'ın altındayım mı? Üstündeyim diyecek. Balta nerede? Kardeşim savaş mı istiyorsun? Ha? Gökte ne var? Ha ne oldu? Bir dakika o şey mi? Oo kardeşim. Siz var ya tezgahı güzel yere koymuşsunuz. Ha. <gasps> Burada ama kımıldamıyor değildi. Dayı kaç saniye zehir attın ya? Bir dur ya. Aa sok bakayım yerine geri. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anlaşabiliriz. Kapat, kapat. Burayı kapatamıyorum. Neden? Çünkü çit var. Ona çiti bir öpelim. Ama yani ama olmaz ki öyle. Ben onu almak istiyorum. Merhaba, merhaba, merhaba. Git artık defol. Allah razı olsun. Aa name tag işe yarar. Karpuz o da olur. Allah razı olsun. Tabii ki de burayı kapatacağım. Çünkü oradan birilerinin beni katletmesini istemiyorum. Burası yemin ederim ruh çağırma odası gibi oldu ya. Bu ne ya? Merhaba. Ben şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Mümkün mü acaba? Teşekkür ederim. Bir dakika abi. Torçlar nerede? Şurada elimize alalım. <gasps> Sakin ol. Hayır bana diyorsun ki illa git diyorsun. Neredeydi abi? Burada değildi. Burada. Yok bir dakika. Buradan geldik ya, tamam doğru. Gel abi. Gel abi. Odun mu eksik cidden? Ver bana şunu. Ver bana şunu. Ver bana. Seni de alayım bir yanıma. Sen de bir gel bakayım şöyle bir. Savaş istiyorsunuz ha? Bekle. Böyle kalkan. Okey. Okey. Nerede oğlum? Korkuyorum. Ses var, görüntü yok. Ne ayak? Ey şu doğrucu sanki şuraya mı alsam? Aa Creeper patlar mısın? Patlar mısın? Rica ediyorum. Patlar mısın? Patlasana. Arkadan biri bana vuracak, ben bunların içine düşüp öleceğim gibime geliyor ama kesinlikle dediğim gibi oldu. Oğlum suyun arkasında ama suyun içinde sanki bir şey var. Bak grafik paketinden görmüyorum ki anasını satayım. Aa barut düştü. Ne o ne o ne? Okey okey. Olabilir olabilir olabilir. Lav sanki bir tık işime yarar gibi. Abi çok karmaşık bir yere düştük ya. Ama olmaz ki. <gasps> Merhaba. Bir de bunun geri dönüşü var biliyor musun? Oğlum bak şurada bir yerdesin. Seslerin geliyor. Ben ayar oldum sana zaten. Şöyle şuraya koyalım. Şu suyu bir tık Şimdi ne kadar var? Yeteri kadar var. Nasıl kapattık? Tık. Şimdi aşağı su gitmemesi lazım. Güzel. Bir de şunu kapattık. Okey. Yine. Oğlum sapık mısın lan? Allah Allah. Maden yapacağım. Sakin olun. Sakin olun. Gerek yok. Ay. İyi güzel demeç yemeden bunu da başardığımıza göre. Şu gold mu? Gold. Buraya değil, şuraya koy. Ama yani. Tamam abi. Özür dilerim. Ne oldu lan? Sıkıştın mı oraya? Bana vuramayacaksın ki. Abi vuramıyorum yalnız. Yalnız vuramıyorum ya. Güzel kardeşim. Acaba diyorum hani diyorum bir salsan beni ben şuradan şöyle. Sen mi? He? Nasıl olur? Baltayla tek atar mıyım acaba? Şöyle atarım. Bak attım şu an. Abi ileride spawner var mı? Yok gibi duruyor da. Ya bura benim geldiğim yer. Bunun üstü benim çıkışım. Ya havle ya. Dayı şurada sanki bir takım fanteziler dönüyor gibi ama gene de sen bilirsin. Ya, merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. Abi neden her yer? Neden yani? Neden? Oğlum bu zorluk neydi? Normalde burayı ben kapatmıştım, hatırladım. Arkamdan biri gelip Allahu Ekber diye patlaması yok mu peki? Bence var. Bir dakika. Sakin, sakin, sakin arkadaşlar. Sakin. Dur, dur. Şu an biri bana doğru yürüyor, hissediyorum. Tepemde bir şeye saplandım, onu da hissediyorum. Aa, iskelet, merhaba. Şunu koyabilir miyim? Teşekkür ederim. Tabii ben böyle kazınca yavaş kazıyorum değil mi? Kalkamıyorum da şu an. Yani ilginç. Dur. Abi suyu bir an yeşil zannettim biliyor musun? Yeşil de creeper zannettim. Çok güzel bir patlama animasyonu görüyordum ekranda. Merhaba. Teşekkürler. Sakin ol. Ne oldu? Ayrı dünyaların insanıyız oğlum biz. Bir dakika, bir dakika. Su izin ver bir geçeyim. Bir dakika, ben bunun altından illa diyorsun ki kır şunu. Bu benim ilk başta gördüğüm iskelet değil mi? At bana. Aa, saplan. At bir daha. Kendi okulunu öldüreceğim seni. Kendi okulunu öldüreceğim seni. At. Hadi at. Abi kendi okulunu niye yemiyorsun? Bir at bakayım. Seninle mi uğraşacağım ya? Ba merhaba. Şimdi lavda yapmak isterdim ama acelemiz. Okey. Ben kendimi burada bırakıyorum. Bir sonraki bölümde. <gasps> Oğlum şurada bitirme konuşması yapıyoruz. Rahat bırakın abi. Allah Allah ya. La illa diyorsun ki şöyle bir kendine bir köşesi burada bitir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.